Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kıymalı tencerede patlıcan oturtma yemeği yapacağım. Öncelikle patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soydum. Bir parmak genişliğinde doğrayacağım tüm patlıcanlarımı. Nefis oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir ana yemek oluyor. Mutlaka deneyin. Tüm patlıcanlarımı birer parmak genişliğinde halkalar şeklinde doğruyorum. Patlıcanlarımın üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tuzla güzelce ovalayacağım patlıcanlarımı. Su ekleyip yaklaşık bir on dakika kadar tuzlu suyun içinde bekleteceğim patlıcanlarımı arkadaşlar, acısının gitmesi için. Sonrasında süzüp kurutacağım patlıcanlarımı. Bu şekilde bir on dakika kadar bekletelim. Patlıcanlarımızın acısı gitsin. Sonrasında da tuzlu suyundan arındırana kadar yıkayıp güzelce kurulayalım ve kızartalım patlıcanlarımızı arkadaşlar. Uygun bir tavama çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyeceğim arkadaşlar. Çok fazla yağ kullanmayacağım patlıcanlarımı kızartacağım için. Hafif ısınan yağıma şöyle iki yüz iki yüz elli gram civarında kıymamı ekliyorum. Benim için orta yağlı kuzu kıyma kullanacağım arkadaşlar. Kıymam suyunu salıp kavrulmaya başlayıncaya kadar birkaç dakika boyunca kavuralım. Suyunu çeken kıymalarım birkaç dakikada da kavrulmakta arkadaşlar. Yemeklik doğradığım soğanımı da ekliyorum. Soğanlarımın diriliği gidene kadar birkaç dakika boyunca kavurmaya devam edeceğim. Birkaç dakikada kavurduğum soğanlarımın da diriliği gitti. Şimdi bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Salçamın kokusu çıkana kadar yine birkaç dakika boyunca kavurmaya devam edeceğim. Salçalarımın da kokusu gidene kadar birkaç dakika boyunca kavurdum arkadaşlar. üç tane yemeklik doğradım. Domatesimi de ekliyorum. iki diş de sarımsak kullanacağım yemeğim için. Onları da küçük küçük doğradım domateslerimin üzerine. Sarımsaklarımın yanmasını istemiyorum. Onun için domateslerimin içine doğradım. Bu şekilde yemeğe çok daha güzel lezzet verecektir arkadaşlar. Domatesiniz büyükse iki tane domates kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir beş altı dakika boyunca da domateslerle beraber kavuracağım sosumu. Yaklaşık beş altı dakikadır boyunca da domateslerle beraber kavurduğum sosum da hazır arkadaşlar. Domateslerim de pişme kıvamına geldi. Şöyle ben üzerine bir su bardağı sıcak su ekliyorum.
Bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Çay kaşığının ucuyla biraz karabiber. Yeteri kadar da tuz ekliyorum. Baharatlarla şöyle bir karıştıracağım. bir iki dakikada bu şekilde kaynatmaya devam edeceğim sosumu. iki üç dakika kadar bu şekilde kaynadıktan sonra sosum hazır arkadaşlar. Patlıcanlarımızın üzerine ekleyebiliriz sosumuzu. Arkadaşlar kızarttığım tüm patlıcanlarımı yemeğimi pişireceğim tencereme aldım. Üzerine de hazırladığım sosu ekliyorum. Kıymalı harcımı patlıcanlarımın her yerine gelecek şekilde ekliyorum arkadaşlar. Nefis bir ana yemek oluyor, mutlaka deneyin. Tüm kıymalı sosumu patlıcanlarımın üzerine yerleştirdim. Bir tane domatesimin kabuğunu soydum, dilimledim. Dilimlediğim domateslerimi de yemeğimin üzerine yerleştiriyorum. beş altı tane yeşil biberim vardı arkadaşlar. Parmak şeklinde doğradım. Onları da kızarttım. Çok hafif yağın içinde döndürdüm. Kızarttığım biberlerimi de ekliyorum. Kıymalı harcımı hazırladım. Tavamın içine de bir su bardağı su ekledim. Şöyle bir karıştıracağım. Yemeğimin üzerine gezdireceğim. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Kapağını kapatacağım. Yemeğimi pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar yemeğimi yaklaşık yirmi dakika boyunca da pişirdim. Tam da kıvamında oldu. Servise hazır. Şöyle biraz alıp size göstermek istiyorum. Gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Yapıp deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.